Daha rahat.
Tamam o zaman ben atlıya döneyim kanka. Menet falan basmayayım.
İlk başta menet falan, ondan sonra atla.
Ya ilk başta 3-5 tane basarım savunacak kadar.
Ya ilk başta da atla. Evet.
Menet mızrak karışık giderim. <clears throat> Sonra atlıya dönerim komple.
Karşı çok mızraklı yaparsa o zaman şey yaparsın.
Sen yine kıl.
Ama birimiz kuşatma basması lazım ha.
Kanka ben atlı gidersem altın sıkıntım olacak.
Bak
Hani ne kadar pasif de kassam olur diye düşünüyorum ama reliye de bağlı kanka.
o kadar da değil ama.
O iyi, ortadayım. Ben direkt şöyle gidiyorum kanka. Ay şurada iki tane koyun varmış. Şunları alayım amına koyayım ya. Benim altın nerede burada?
Mor içimize giriyor burada.
Ya girsin ya, oralarda koyun yok zaten doğru düzgün.
Koyun bulamadım yala.
Ben bayağı buldum kanka ya. Çok iyi oldu biliyor musun bana? Çok iyi oldu.
E ben bulamadım kral.
Kanka ben hızlı 3 gideceğim için benim için iyi oluyor.
Koyun herkese lazım.
Sen biraz sağlı gitsene.
Ben mi? Tamam. Şuraya tıkladım kanka.
Basın. Adam
Emoş tam arkamdan geliyor onu.
arkana koy. Nereden gidiyorsun kanka?
Şöyle dümdüz yukarı çıkıyorum kanka ben.
Şu an
Yok lan. Bak buralara hep şey açacaklar ha, haberiniz olsun. Kaleyle şeyleri savunacaklar. Ulan ben bir tane koyun bulabildim. Sokarım böyle işe ama ha.
Hı.
altın.
Ah adam iki tane koyun aldı. Ananı avradını gözümün önünde ya. Ben nereye atayım abi? Şu arkaya atayım. Süper. Tamam abi. Çok iyi olacak benim için ya. Hadi abi altını toplayın siz de ya.
Arkamdaki koyunları topladım mı göt ya.
Bana mı diyorsun?
Adama ya arkamdan çıktı da.
Ha. <clears throat> Evet birisi girdi ya. Emoji demiş de girdi. Oha şuraya 3 tane daha buldum. Mis gibi.
Oh.
Oğlum şaka mı?
Şu
Ja,
5 tane
5 tane mi buldum?
toplamda.
Arkamdaki koyunları topladım mı göt ya.
Nereye?
İş köylüler ya saçma sapan yerde çıkıyorlar. Emoji sen mi açmaya çalışıyorsun burayı? Ben o zaman böyle gidiyorum. Geç bir Emoş mu? Yok Yunus'muş.
Ben adamlar geldi.
Aa, karşıda ne var lan buradan? Tapınak tapınak Jeanne d'Arc.
<clears throat> E hocam ne durumdayız? Emoş adam darlıyor mu?
Valla ben önlerine şey atmaması için
Yok.
Kanka adam beni darlıyor.
adamlarımı yolluyorum.
Yolla yolla.
Kale kurdurmamaya falan çalışacağım.
İki tane askeri buradaydı. Canları bir.
Ben burada işçilerini yiyorum. Uyanmadı lavuk. Hala yiyorum. Bir yere yolluyor. Tapınakçı şeylerini bir yere yolluyor. Altın kasıyor bir yerde.
Yiğit imamını yerler orada. Bak burada morlar var kanka.
Nerede var? İşaret yukarıdan mı?
Benim. Lan imama gidiyor amına.
Gitsin ya. Denesin şansını.
Bak burada mavinin şeyleri var. Askerleri, Man at Arms'ları falan.
Bereit zu gehorchen.
Ich werde das für dich errichten.
Was ich bin bereit, in Geheiß. Ich bin bereit zu gehorchen.
Timing.
Ben burada bayağı maviyle şeyi darlıyorum ha.
Darla darla.
Haberiniz olsun.
Süpersin.
Altın toplatmıyorum. Bak şu piç burada bir yerde bir şey yapıyor.
Bin unterwegs.
Şunların şey yollarını kesiyorum.
Was soll ich flicken?
Was wünschest du? Lass es hin, ja. Was den Gerät? Ich bin bereit zu gehorchen.
Gehorchet alle.
Ich bin bereit zu
Gehöret alle. Zieht zum Geheiß.
Yatay.
Regt euch auf Arbeit, Dorfmänner. Es ist genügend Fleisch zu finden. Zum Gewerkern, dann aber nach Geheiß.
Altın yollarını kesiyorum bunların ama.
Kes kes.
Zieht zum Gewerkern.
Siz ne yapıyorsunuz? Bak burada bir sürü askeri var.
Relik avındayım kanka şu an. Topladıkça sana da getiririm.
Was soll getan werden?
Benim altın da toplamam lazım bir an önce.
Gehorchet alle.
Sammle Holz nach Geheiß.
Ich werde das für dich errichten.
Bereit? Gut. Was nach du geheißest. Ich lasse das alsdann bauen.
Bereit zu gehorchen. Setze ihn mit hoher Acht. Heiligkeit lichtet meine Schritte. Den Geheiß.
Dorfmann bereit.
Gute Leistung meinerseits.
Kale kuruyor. Kaleyi kurdurmuyorum.
Kursun kursun, hiç önemli değil kalesi. Emin ol.
Dorfmann bereit.
Çok mızraklısı var abi.
Nach du geheißest.
Yani.
Sen atlı okçu gitsene kanka. Ben atlı çıkmaya başladım deli gibi.
Yo, ben gitmeye giderim de şu an 3. çağda basabiliyorum ben. 3'e rushlıyorum şu an.
Hı.
Ich bin bereit. Was wünschest du? Ich bin bereit zu den Geheiß. Den Wille gewährt.
Bir tane relik getiriyorum Yunus sana.
Okey kanka.
Adamları da topluyor relik galiba diyeceğim. Yo. Nereye gidiyorsun o zaman kanka sen? Ha tamam, oraya gidiyorsun.
Altın toplatmıyorum da bak burada askerleri var. Okçu mokçu lazım bize abi. Dümdüz şey oynuyor lavuklar. Mızrakla.
Dümdüz mızrakla oynuyorlar.
Dümdüz mızrakla oynuyorlar.
Atçıları da mor atlı oynuyor.
Zieht zum Geheiß.
Den Geheiß? Wieset uns an.
Bir tane adamın
Ja, ich bin bereit zu gehorchen. Was wünschest du?
Ein schöne
Den Geheiß?
Das soll zum Gewehr. Zieht zum Geheiß.
Bana getiriyor mu kanka?
Hı?
Şey getiriyor mu bana?
Getiriyorum, bir tane getiriyorum. İkinciyi de getiriyorum al. İki tane bırakıyorum sana bak, şuraya bırakıyorum. Tamam mı?
Okey kanka.
Şeyin amına
Zieht zum Gewehr kommen. Gehorche, zieht zum Arbeitsziehen, Lü.
ağır yakıyor ya.
Bube das.
Çağ atlayayım kanka, şey olacak.
Kırmızıya mı oynuyorsun Yunus sen? Kırmızıda mı şey var?
Ben kırmızıya da oynuyorum, öbürüne de oynuyorum.
Gute Leistung meinerseits.
Alle Ritter bereit. Also bald. Schönes Bilde. Ritterstand bereit. Was soll getan werden? Ritter im Sattel. Haltet gute Ordnung.
Tamam, ben de atlarla bir darlayacağım kankam şimdi onu.
Dorfmann bereit. Ich lasse das alsdann bauen. Alle Ritter bereit. Marschieret, edelste Ritter. Haltet
Mızraklısı var bunların. Ben ama üçüncü çağa geçeyim, halledeceğim.
Tamam.
Yani altın yollarını kapatamadım şu an, haberiniz olsun. Topluyorlar. Kanka o iki tane relikçim var ya.
Ben içerideyim. Ha,
Odunlarımı da oraya getirir misin?
getiririm. Neredeler?
Odun şurada.
Kale atıyor bak buraya.
Ticaret yapıyorlarmış.
Kale attırmadım.
Odunu fazla olan var mı?
Neyi fazla olan?
Odunu.
Seid bereit.
Sen neredekileri dedin kanka? Şuradakileri dedin. Nereye götürüyorum? Al. Reliklerin yanında duruyor ya. Olmaz mı? Seni bozar mı?
Yo.
Bereit sind Geheiß? Wieset uns an. Das wird getan.
Kırmızıyı darlıyorum ben.
Ay okçu şey alıyoruz ya.
Jetzt ich lebe sogar.
Gebet Geheiß.
Bereitet euch für Pflicht ist keine Last. Prüfet ihre Waffen vorwärts. Pflicht ist keine Last.
Schießet uns an.
Bereitet die Hofgarten, Gesellen. Alle Ritter bereit. Hofgarten, Gesellen. Du also, Gesellen.
Ich bin bereit zu gehorchen.
Ben boyalıyorum da şey yapmak lazım ama. Dediğim gibi. Birlik basmamız lazım şey birliği. Kuşatma yıkıcı.
Alle jetzigen ich lebe gehorche.
Seht zum
Gehöret alle.
Etiş sıkışan var mı?
Bana biraz alabilir.
Bir K ikinize de atayım mı?
Bana uyar.
Was soll gehorchet? Tue ich das nun? Lasse das als gehöret. Zielt ab, Orte zu besuchen. Bauet das Buch.
Bereit euch auf Arbeit, Dorfmänner.
Buraya kale attım.
Wir ziehen hin, Dorfmann. Orte zu besuchen, Dorfmann. Ruhe das nur für dich.
Du also, edle Ritter,
Brüder, bereit.
Bereitet euch zu meinen.
Gebet Geheiß. Es ist Sitze gehen, Brüder.
Die jetzige
Gençler size birer K atıyorum.
Et atıyorsun değil mi?
Et attım.
Seht zum Höret alle.
Zieht zum Gewehr.
Zieht zum Geheiß. Ich lasse das alsdann bauen.
Das soll mich. Zieht zum Arbeitsziehen, Lüt. Ich werde das für dich ziehen. Aber Lüt,
Şurada kalsın ya.
Du also, Gesell, ich führe ich. Pflicht ist dir keine Last. Ich lebe so gehorche. Also bald. Hofgarten, Gesellen, niemand wird eine Lust zu dienen. Selbst verstanden.
Gehorchet an, tue ich das nun. Gehöret alle.
Bereitet euch, ich lebe so gehorche. Eine Lust zu dienen. Ich bin hier. Wir Ritter sind nicht gehorche aufs Wort. Sieglos. Befehlche haben, Männer. Ich ein Befehl, das Blut wallet.
4 tane.
Unsere Sache Hofgarten und denket an die Beute. Ritt vorwärts, verstecket euch nicht hinten. Ich heiße euch Willkommen, Gesellen. Eine Ehre zu dienen. Ritter bereit für Befehl. Befehl ist gegeben. Höret die Befehl. Saget, wir Ritter sind bereit. Finden wir den Feind, Genossen. Unsere Sache ist Würde. Gehorsamkeit ist meine Tugend. Marschieret mit Ehre. Unsere Ritter gelüsten. Wir Ritter sind bereit zum Kampf. Ich gehorche auf Wort.
Ja, bin bereit.
Bana köpek gibi yiyecek lazım sadece.
Höret alle zu. Wir bekommen Befehlche.
Sana mı?
Hı hı.
Mache ich nun. Bereit für die Ein Bau zum Errichten.
Al.
Gebet acht, Befehlche kommen. Höret alles zu.
Wer rastet da?
Gebet acht.
Da ist Holz zum Sammeln. Zieht ab, nicht herumgammeln.
Wir Ritter sind bereit zum Kampf.
Şurada bir canımı fullleyip ben bir daha adamı baskıya gideceğim.
Bereit für die nächste Aufgabe.
Bereitet euch vor.
Unsere Sache ist haltet gute Ordnungen, Ritter.
Yunus istersen beraber oynayalım. Ya da Emre. Mızraklarına karşı oynayalım. Ne diyorsunuz?
Şu an ben aşağıda toplandım.
Ben basıyorum şu an.
Kanka.
Höret alles zu, gut, alle ziehen aber.
Altın lazım, altın lazım, altın lazım.
Höret alle zu, wir bekommen Befehlchen.
Neyse. Bir de şuraya da toplayayım.
Höret alle zu, wir bekommen Befehlche. Ich versichere, es wird gut gebaut.
Gute Arbeit, schöner Bau. Gebet auf, aber ein Marschziel, ziehen wir ab.
Hmm.
Folgt meinem Befehlchen. Hören wir auf, ich begreife meine Geheiße.
Ritter bereit, Ritter gelüsten, marschieret mit Ehre,
Kanka kırmızı full menet basmış ha. Şey okçu basmış.
Okçusu çok önemli değil yani. Okçular her türlü yeriz de.
Pardon okçu diyorum ya şey.
Gute Arbeit, schöner Bau.
Bak şurayı alıyorlar. Emre oraya bir kale atsam var ya amlarına koruz.
Önüme mi? Ben dörde geçip kendi kaleme atacağım.
Dein Wille wird meine Schritte. Ich werde deinen Befehlchen folgen.
Ich weiß, was.
Wir Ritter sind Rittergelüst, vorwärts, Ritter!
Yunus oynayalım mı? Şu kıpçaklar bile yeter bana amına koyayım. Şuraya geleyim oynayalım. Nereye almaya çalışıyorlar? Ha oraya.
Kanka piç burayı alıyor burayı.
Tamam tamam. Geliyorum kanka oraya. Sen geri çekile çekile oyna.
Çok yere bakıyorum ya. Kaleye atıyor piç.
Abi her yere alıyorlar. Çok mızrakları var ya.
Vorwärts, Ritter! Wir Ritter sind bereit. Ich kenne meine Pflicht. Ritter bereit, Ritter, vorwärts zur großen Ehre. Ritter, vorwärts zur großen Ehre. Ritter, in gute Ordnungen nun. Ritter bereit für Befehlchen. Ich kenne meine Pflicht. Rittergelüsten nach Ehre. Ritter, Rittergelüsten, vorwärts, Ritter! Ich gehorche und reite fort. Unsere Ihr Ritter sind bereit zum Kampf.
Ja, bin bereit.
Höret alles zu. Befehlche kommen.
Görüyorum askerleri. Biz senin taşın maşın nasıl kanka?
Benim mi? Hiç yok kanka taşım. Ha taşım az bir şey çıkartmaya başladım.
Rittergelüsten nach Ehre.
Buraya aldık kanka.
Aynen. Ben arkadan yığıyorum.
Was hast du? Höret alle zu, alle ziehen aber. Ich lasse diesen Bau errichten. Wer rastet?
Wir Ritter sind vorwärts, Ritter. Ritter, vorwärts zur großen Ritter, marschieret mit Ehre.
Oynuyorum ileriye doğru. Var mı bir şeyin Yunus? Benle gelecek.
Getiriyorum kanka.
Tamam.
Arkadan yığıyorum onu ya. Kaç tane var? 33 tane kıpçağım var. Geliyor.
Gel. Şu kırmızıya doğru gidelim.
Bir dakika.
Geldi adam. Geldi adam.
Ich gehorche und reite fort.
Kanka.
Ich kenne meine Pflicht.
Geliyorum.
Wir Ritter sind bereit.
Ya onları sal, onları sal.
Nun, Genossen, höret die Befehle.
Emre buraya atmalık asker tutuyorum sana.
Gebet acht, ich handle so, wie du befiehlst.
Kanka burada bak benim arkamda.
Nerede?
Aha aha.
Ich heiße euch willkommen,
Giriyorum oraya.
Wir Ritter sind bereit zum Kampf. Ritter, vorwärts!
Mızraklar geliyor kanka. Geri kaça kaça oynuyorum.
Ehre zu dienen. Ich gehorche, Ritter, in gute Ordnung nun. Ich kenne meine Pflicht. Rittergelüsten, Ritter, Ritter bereit. Marschieret mit Ehre, Rittergelüsten nach Ehre.
Benim asker akıyor.
Und ruft ja und denkt an die Beute. Vorwärts!
Sen geri gel kanka.
Kıpçakları kaçır. Kıpçakların ölmesin.
Yok yok o şey.
Bereit für die Höret alles zu.
Sıkıntı yok.
Alle ziehen ab. Ich begreife, was ihr Wir Ritter sind bereit zum Kampf. Unsere Sache ist würdig, Ritter. Vorwärts, Ritter!
Kanka şuradaki mızraklar, mızraklar.
Biliyorum.
Süpersin.
Ben çağ bastım.
Kuleyi alayım mı ya?
İşte şu an yıkıcı birlik lazım. Ben işlerine giriyorum.
Oraya nasıl? Ben de buradan giriyorum mora.
Gir gir Emoç, gir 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 gir, hiç bekleme.
Bak burada bayağı mavinin şeyleri var.
Bereit für die nächste. Ich handle so, wie du befehlst. Ein Bau zum Errichten.
Efendim balam? Tamam canımın içi. Hadi bay bay.
Buradalar iyi de. Bak
Altına fazla olan var mı?
Nerede kanka?
benim arkamda orada.
Aşağıdalar mı? Bana kaçabilir misin? Çok fazla ordusu var.
Ben az şeylerini yiyorum ya.
Ya sayım çok fazla, ben alırım bunları.
Benim arkamda zaten mor ordusu var.
Marschiert mit Ehre, Edelmänner! Ja, gebet Acht, mach ein Marschziel. Ziehen wir ab. Wir stehen unter Feindbeschuss. Hören alles. Ritter bereit für Befehlchen. Eine Ehre zu dienen. Ritter, vorwärts zur großen Ehre.
Ich gehe den Weg der Gerechtigkeit.
Ben burada da akıtmışım sana.
Ritter gelüsten, Ritter! Oh, unsere Sache ist würdig, Ritter. Ich gehorche und reite fort. Ich gehorche aufs Wort.
İşçilerini öldürebiliyor musun kanka sen?
Ben girdim ama arkamda kocaman bir ordu var kanka. Bak şuralara kale atıyorlar.
Ritter, in gute Ordnungen nun. Unsere Sache ist würdig, Ritter. Schuss. Ritter gelüsten nach Ehre.
Çağ bastım ben.
Wir Ritter sind unsere Sache
İsteyene fazla etim var. Altına alabilirim ama.
Et varsa alırım kanka bu arada. Her türlü alırım.
Was hast du nötig von mir?